Evet, Orta Doğu yangın yeri sevgili izleyenler ve Türkiye'de savaş, afet ve nükleer tehditlere karşı Türkiye'de de harekete geçildi. Toplu Konut İdaresi Başkanlığı 81 ilde modern sığınaklar inşa edecek. Çalışmalara ilk olarak Ankara ve bazı büyük şehirlerde başlandı. Sığınak inşasıyla hem güvenliği arttırmak hem de krizlere hazırlıklı olmak anlamında seviyeyi yükseltmek hedefleniyor.
Orta Doğu'daki son gelişmeler ve bölgedeki artan gerilim Türkiye'yi harekete geçirdi. Kabine toplantılarında sığınak ihtiyacı masaya yatırıldı. Mevcut yapıların yetersizliği gündeme geldi. Sığınak ihtiyacına karşın Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı harekete geçti. Kapsamlı bir sığınak projesi başlatıldı. Projeyle hem güvenliği arttırmak hem de krizlere hazırlık seviyesini yükseltmek hedefleniyor. Edinilen bilgilere göre Toplu Konut İdaresi Başkanlığı 81 ilde yeni nesil afet ve savaşlara dayanıklı sığınaklar inşa edecek. Söz konusu sığınaklar kriz anlarında hızlı erişim sağlanacak şekilde planlanıyor. Ankara, İstanbul ve bazı büyük şehirlerde çalışmalar başlamış durumda. Hali hazırda bu konuda bir yönetmelik mevcut. 1987 yılında yürürlüğe giren sığınak yönetmeliğine göre belirli büyüklükteki binalarda sığınak yapılması zorunlu tutuldu. Ancak uygulamada bu alanlar genellikle otopark ya da depo olarak kullanılıyor. Yeni düzenlemeyle bunun da önüne geçilmesi hedefleniyor. Kabine toplantılarında da gündeme gelen bu konuda İsrail, Japonya ve İsviçre'nin sığınak altyapıları örnek gösterildi. Türkiye'nin yeni modeli bu ülkelerin tecrübelerinden ilham alarak şekillendirilecek.